Ashab-ı Kehf ve mağara arkadaşları. Bu mübarek kimselerin isimleri şöyle: Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş, Kefeştatayyuş ve köpekleri Kıtmir'dir. Hazreti İsa'dan sonra din düşmanları çoğalıp her tarafı fitne kapladığı zaman Eshab-ı Kehf sarayda görevliyken dinlerini korumak için her şeylerini terk edip Efsus yani Tarsus'taki mağaraya hicret ettiler. Eshab-ı Kehf'in bu şerefe kavuşmaları hicret ettikleri içindir. Mektubat-ı Rabbani. O tarihte kral Roma imparatorlarından Dokyanus olup zalim biriydi. Putlara tapardı. Daha sonra tanrılığını ilan etti. Putçuluğu kabul etmeyen müminleri işkence ile öldürtüp şehrin girişlerine astırırdı. Kral bir ihbar üzerine sarayda görevli imanlı gençlerin durumlarını öğrendi. Onları tehdit etti. Fakat onlar putperestliği kabul etmeyerek saray erkanı içinde Rabbimizin verdiği büyük bir cesaretle İlahımız göklerin ve yerin Rabbidir dediler. Kral Ninova'ya gidiyordu. Dönüşüne kadar onlara mühlet verdi. Bu esnada istişare edip hicret imkanı elde ettiler. Şehre yakın bir dağa gittiler. Giderken yolda Kefeş Tatayuş ismindeki bir çobana rastladılar. Çoban da iman edip yedincileri oldu. Çobanın köpeği Kıtmir de bu gençleri bırakmayıp arkalarından takip etti. Köpek salihlerin peşlerinden gitmek sadakatini gösterdiği için istisna olarak cennete girmekle şereflendi. Büyüklerin peşinden yolundan giden de kurtulur. Gençler dağda çobanın gösterdiği mağaraya girip ibadet ediyorlardı. Yiyip içeceklerini daha tecrübeli olan Yemliha kıyafet değiştirip şehirden temin ediyor ve oradan bilgi getiriyordu. Bu arada Dokyanus Efsus'ta onları aradı. Kaçtıklarını haber alınca babalarına sordu. Onlar da dağa doğru gittiklerini söylediler. Dokyanus adamları ile gidip o mağarayı buldu. Burada ölsünler diye mağaranın ağzını sıkıca kapattırdı. Dokyanus'un yakınlarından iki mümin delikanlı bu gençlerin kimliklerini ve başlarına gelen olayları bir taşa nakşedip mağaranın duvarına yerleştirdi.
Allahu Teala gençlere uzun bir uyku verdi. 3 asırı uyuduktan sonra uyandılar. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, onların kalplerine metanet verdik. O yiğitler kralın karşısında ayağa kalkıp bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasını ilah edinmeyiz dediler. Kehf suresi 14. Biz onları beden ve elbiseleri hiç değişmeden uyandırdık ki birbirine sorup hallerini bilsinler. Allah'ın kudretine olan yakinleri artsın, nimetlerine şükretsinler. Onlardan biri ne kadar kaldık dedi. Bir gün veya daha az dediler. Uzamış saç ve tırnaklarına bakınca ne kadar kaldığımızı Rabbimiz daha iyi bilir. Birinizi bu para ile şehre gönderin de temiz yiyeceklerden erzak getirsin. Dikkat etsin, kimseye bir şey hissettirmesin dediler. Kehf suresi 19. Bunların en olgunu olan Yemliha'nın yine kıyafetini değiştirip kimseye bir şey sezdirmeden gidip ihtiyaçlarını görüp gelmesini uygun gördüler. Yemliha Tarsus'a gelince şehri çok değişmiş buldu. Bir günde bir şehir nasıl bu kadar değişir diye hayret etti. Nihayet bir fırına girdi. Dokyanus zamanında onun adına basılmış altın parayı verince fırıncı bu adamın hazine bulduğunu sanıp hemen zaptiyeye bildirdi. Yemliha'yı tutup bulduğun hazineyi ver diye tehdit ettiler. Yemliha ise hazine falan bulmadım. Bu parayı dün evden aldım. Bugün çarşıya getirdim dedi. Babasını ve tanıdıklarını sordular. Yemliha söyledi. Onlar ise burada öyle kimseler yok. Sen yalan söylüyorsun dediler. Çok sıkıldı. Dokyanus'a gidelim, o beni tanır dedi. Onlar da Dokyanus öleli 3 asır oldu. Sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Padişahları olan Salih Melik Tentrus'a götürdüler. Bu padişah mümin idi. Yemliha başından geçenleri anlatınca padişah yakın adamlarıyla birlikte mağaraya geldi. Önceki halleri üzerine yazılan taşı okudu. İsimleri ve halleri anlaşıldı. Hepsinin boynuna sarılıp vedalaştılar. Eshab-ı Kehf de tekrar eskisi gibi uykuya daldılar. Eshab-ı Kehf Hazreti Mehdi zamanında uyanacak ve onun askerleri olacaklardır. Hadis-i şerifte Eshab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır buyuruldu. Eshab-ı Kehf'in isimleri yazılı kağıdı evinde üstünde bulundurmak zararlardan korur, bereket verir. Tarlanın bereketi için Eshab-ı Kehf'in isimleri 4 kağıda yazılıp her birini tarlanın ayak basılmayan 4 köşesine gömmelidir. Ruhul Beyan.